Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bir çantamda ne var videosu olacak. Çektiğimiz video. Zaten siz başlıktan da anladınız şu an. Gerçek bir çantamda ne var videosu olacak ve şu an işte üniversiteden geldim zaten. O yüzden hemen başlayalım, lafı daha fazla uzatmadan. Öncelikle şöyle bir şalım var. Şöyle göstereyim. Böyle bir şalım var. Şu an üzerimde değil, dersten çıktığımda acele etmiştik ve çantama atmıştım. Daha sonra şöyle bir cüzdanım var. Burası fermuarlı. Buralarda işte kartlık ve burası da kağıt paraları koymak için olan bölümlerinden. Daha sonra şöyle birkaç fişim var. Az önce marketten gelmiştim. Reklam olmasın <laughs> diye kapatmak istiyorum. Daha sonra şöyle iki adet bugüne ait defterim var. Onları da şöyle bırakabilirim. Daha sonra şu an Karaman'da olduğumuz için Karaman'da olanlar bilir. Burası çok soğuk. Böyle bir adet eldivenim çıktı. Daha sonra şöyle küçük bir dudak kremim. Bir adet anahtarlığım ve anahtarım. Şöyle ayağım ağır, ayağım bazen yorgunluktan ağrıdığı için, ayağımda platin olduğu için böyle bir ağrı kesici bulunmakta. Daha sonra ferahlatsın rahat diye böyle bir naneli şekerim bulunmakta. Şöyle bir adet suyum var. Bir adet Ö S Y M kutusuna konulmuş kalemliğim var. Kalemlerim var. Daha sonra yine şapkam var. Sabahları soğuk oluyor. Şöyle bir şapka. Bunu da bana arkadaşım hediye almıştı. Şu an güneş açtığı için eldiveni, işte o şalı ve şapkayı kullanmadım. Çantama attım. Daha sonra şu şekilde küçük ıslak mendillerim var. Çantaya atacak. Ben onları seviyorum. Büyük ıslak mendilden ziyade. Sonra şöyle küçük bir el kremim var. Daha sonra şöyle poşetlerim var. Biri bez, biri poşet şeklinde olmak üzere. Sonra yine şöyle bir peçetem var bir adet. Bir adet şekerim düştüğünde yemem için açılmış çikolatam var. Yine bir adet naneli sakızım var. Ve yine kolonyam var, böyle bir parfüm vücut sprey şişesine doldurulmuş. Ve yine bugünkü kullandığım rujum var. Daha doğrusu bu bugünkü kullandığım değil. Yanlış ruju almışım <laughs> arkadaşlar. Ve yine bayan olduğumuz için şöyle bir adet pedim var.
Arkasında şöyle küçük bir gözü var. Bakalım orada ne varmış. Orada da Bluetooth kulaklığım var arkadaşlar. Benim çantamda ne var videom bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.